Sağlık Yönetimi Bölümü 144 üniversitede lisans, ön lisans olarak eğitimi verilen, 100 bini aşkın mezunu bulunan 57 yıllık köklü bir bölümdür.
Bizler sağlık yönetimi mezunları olarak yıllardır sağlık idarecisi unvanımızla atanmayı bekliyoruz. KPSS'den tam puan alsak bile kendi unvanımızla atanamıyoruz.
Sağlık Bakanlığı şu ana kadar yaptığı hiçbir alımda kendi ünvanımızla atanma fırsatı tanımadı.
Bunun en yakın örneği ise Sağlık Bakanlığı'nın 2020 yılında yaptığı 50 bin sağlık personeli atamasında Sağlık Yönetimi bölümüne ünvanıyla hiç kadro vermemesidir.
Yine bölümümüzden tek atama yapılmamasına rağmen her yıl bu bölüme 20 bine yakın kontenjan ayrılıyor ve diplomalı işsizler her geçen yıl katlanıyor.
Ayrıca kaderine terk edilmiş bu bölümün görev tanımı olmadığı için özelde de iş bulamıyoruz. İş bulabilen arkadaşlarımız ise eğitim alanı dışında çalışmak zorunda kalıyor.
Sağlık Yönetimi bölümünün adının, kodunun, kadro cetvelinin eklenmesi, görev tanımının yapılması ve bölüm itibarının artırılması konusunda yetkililerden somut adımlar bekliyoruz. Artık mağdur değil, memur olmak istiyoruz.